Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yapmış olduğum e, yeni doğan bebekler için e, biraz ebatı küçük bebek battaniyesi. Şöyle iki renkten oluşan, bunu tek renkte yapabilirsiniz. Çok kolay, çok basit bir örneğimizdir. Severek yapacaksınızdır. E, ben bunu e, şöyle e, pembe renkten yaptım. İstediğiniz renkten de yapabilirsiniz. Çok kolay ve basit bir örneğimizdir. Bunun için öncelikle başlangıçta şuradan başladım. Zincirini çekelim. Battaniyemizin başlangıcında şu ilk başlangıç kısmını yapalım. Öncelikle zincir çekelim. Battaniyelerde başlangıçta kalın tığla başlamak her zaman için iyidir. Biraz daha esnek oluyor. Bunun için öncelikle zincir çekelim. Şöyle yapıp ilk düğümümüzü atalım. Şimdi e, ipimizi çok sıkmamıza gerek yok. Zaten e, tığımız kalın, ayarını yapacaktır. Yavaşça şöyle çekelim. Bir miktar zincir çekelim. Örneği gösterebilmem için çok fazla çekmeme gerek yok. Çok basit bir örneğimizdir. Bu şekilde yetecektir. Şimdi başına ip alıp şu birinci değil, dibindeki değil, bir, iki zincir atlayıp üçüncünün dibine batıyorum. bir ve iki de çıkıyorum. bir ve iki zincir çekip tekrar başına ip alıp aynı yere batıyorum. Burada zincir çekmeden başına ip alıp bir, iki, şurada bir, iki zincir atlayıp üçüncünün dibine batıyorum. Tekrar bir, iki zincir çekip aynı yere batıyorum. Zincir çekmeden tekrar başına ip alıp üçüncü zincire batıyorum. bir ve iki zincir aynı yere batıyorum. Şuraya. Şu kısma batıyorum.
Şöyle sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıramızın sonuna geldik. Şöyle bir şekil çıktı, yani V şeklinde. Şimdi sıranın sonunda burada bir tane zincir çekiyorum ve dibindeki hemen zincirin dibine batıyorum. Burada geriye dönüyorum. Bir zincir çekip iki ve üç. üç zincir çektim. Dönüşte üç zincir çektim ve başına ip alıp şunun şu yaptığımız V'nin içine dolduruyorum. üç defa üçlü trabzan. iki ve üç. Burada diğer e, şu V'nin içini, şu halkanın içini yani dolduracağım. Fakat burada zincir çekmeden devam edeceğim. bir, iki. İkili trabzan oluyor. bir, iki. Şu şekilde sıramızın sonuna kadar gidelim. Şu halkaların içini dolduralım. üç tane üçlü trabzan. Sıramızın sonuna geldik. Şu şekilde. Bakın. Şöyle. Şimdi burada burada bir tane zincir çekeceğim. Ve hemen şöyle bakın, dibindeki zincirin dibine batıyorum. Bir de çıktım. bir, iki ve üç zincir çekip geri dönüyorum. Burada başına ip alıp şu yaptığımız yuvarlakların yani V şeklinin içine üç tane üçlü trabzan. üç. Burada zincir çekmeden devam ediyorum. Diğer şu halkamızın içine, şunu bakın, şu yaptığımız aynı yere battığımız şu halkanın içine batıyorum.
ve üç. Tekrar devam ediyorum. Hiç e, zincir çekmeden şu halkalarımızın içine dolduruyorum. Sıramızın sonuna kadar, şuraya kadar şunu da dahil dolduralım. Şu halkaların, şu V olan yerlerin içini, şuraları bakın. Şuraları dolduralım. Sıramızın sonuna geldik. Şurada üç tane zincir bırakıp e, atladığımız yer var. Ara başlangıçta zincir, şu ara. Oraya tekrar başına gene tekrar ip alıp aynı şu araya batıp bir tane ikili trabzan yapıp kapattım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Burada tekrar başına ip alıyorum. Hiç bu başka zincir çekmeden şu ikinci trabzanın tepesine, yani şurada bakın bir, iki, üçüncü olmuş. Şu araları batarak göstererek üçüncü deliğe batmış oluyorum. Yani diğer deyimle ikinci zincirin trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Başına ip alıyorum. Bir sonraki ikinci şu araya doldurduğumuz üçlü trabzanın ikincisine şu tepeye batıyorum. bir, iki. Çok hoşuma gitti bu örnek. Bir e, YouTube'da yabancı bir arkadaşımız e, yapmış. Hoşuma gitti ve denedim. Çok güzel bir örnek. Yapabilirsiniz. E, çok severek de yapacaksınız. Şöyle iki zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. İkincisine tekrar bir ve iki. Aynı yere tekrar batıyorum. Şu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Sıramızın sonuna geldik. Son V'mizi yaptık. Burada bir tane zincir çekiyorum ve şu araya, şu başta dönüşte olduğumu yaptığımız üç tane çektiğimiz zincirin şöyle arasına batıyorum.
bir, iki ve üç zincir çekip geri dönüyorum. Tekrar başına ip alıp şu arayı dolduruyorum. bir, iki, bir, iki, üç tane ikili trabzan. Tekrar başına ip alıp bir sonraki şu V'nin arasını dolduruyorum. Şu şekilde devam ediyor. Sıramızın sonuna gelelim. Tekrar dönüşü görelim. Sıramızın sonuna geldik. Tekrar burada, şurada bakın bir zincir çekip kenara döndüğümüz yer var. Burada e, aynı şekilde başına ip alıp şu araya batıyorum ve iki de çıkıyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Burada tekrar aynı şekilde başına ip alıp ikinci trabzanın tepesine batıp bir, iki, tekrar aynı yere batıyorum. Zincir çekmeden başına ip alıyorum. Bir sonraki ikinci trabzanın tepesine. bir, iki, aynı yere tekrar batıyorum. Şu şekilde örneğimiz devam ediyor. Burada şu kenarlara dikkat etmek gerekiyor. Düz gitmesi için üçlü trabzan yaptığımız yerde battığımızda yapacağımız zaman üç tane zincir çekip devam ediyoruz. Diğerinde bir tane zincir çekiyoruz. Şu şekilde devam ediyor örneğimiz. Bakın. Çok güzel, çok rahat örebileceğiniz bir model. Şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.